Antalya'da yaşlı kadının ocakta unuttuğu yağ yangına neden oldu. Apartman sakinlerinin yoğun duman nedeniyle büyük panik yaşadığı yangın itfaiyenin kısa sürede müdahalesiyle söndürüldü. Olay saat 11 sıralarında Konyaaltı ilçesi Uncalı Mahallesi 1218. sokak üzerinde bulunan lüks bir sitenin C blok 8. katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ikamette yalnız yaşayan Nezihe B. kızartma yapmak için ocağa koyduğu yağı unutarak aynı sitede ikamet eden oğlunun yanına gitti. Ocakta unutulan yağ nedeniyle ikametin mutfak kısmında yangın çıktı. İkametten çıkan dumanları gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirirken evinin yandığı haberini alan yaşlı kadın alevlere müdahale etmek için dairesine çıktı. Kısa sürede verilen adrese gelen Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yangına müdahale ederken büyük korku ve panik yaşayan apartman sakinleri binayı boşalttı. Evine çıkan Nezihe B de ekipler ve vatandaşların yardımıyla aşağı indirildi. Olay yerine sevk edilen 112 acil sağlık ekipleri yaşlı kadını tedbir amacıyla ayakta tedavi etti. Ekiplerin yaklaşık bir saatlik müdahalesinin ardından yangın tamamen söndürülürken itfaiye ekipleri duman tahliyesi yaptı.
Bir baksın. Sadece bakacak, kontrol edecek. Koluna girelim. Dumanı göremiyormuş, olunca görmüyor.